Bugün Yiğit size krep yapıyor. Değil mi Yiğit Bey? <laughs> Krep yaparken insanları mı dövmeyi düşünüyorsun? <laughs> Ne yapıyoruz? Şimdi unumuzu koyuyoruz.
İlk önce unumuzu.
Yumurtamızı da koy.
İlk önce yumurta mı?
Evet.
Sonra un.
Evet.
Sonra bu.
Evet. İlk önce yumurtanı al, biraz çırp.
Sonra da bu. Çırpacağım.
Çırpacağım.
Böyle mi?
Evet, yumurtanı al.
Ama sen al ya. Benim ellerim yapışıyor ya.
Tamam. Tamam. Hiç sevmezsin. Evet.
Çırpayım mı?
Lütfen. Çırpmaya başlayalım.
Oh. Yumurta hesap.
Nasıl tuz koyuyorduk? Bir
Koyayım mı?
çemdik mi koyuyorsun sen?
Evet.
Bir çimdik. Bir çimdik. <laughs> Bir çimdik tuz.
İyi.
Tuzunu koyalım mı?
Koy koy.
Azıcık.
Koy.
Bu biraz çok olmuş sanki aşçım.
Tabii ki de ben yaparken böyle olacaktı.
<laughs>
Tezgah bir şey olmaz.
Azıcık süt de koysaydın.
Koyayım mı?
Karıştırırken.
Koyayım mı?
E koy.
Koyayım.
Her zamanki gibi. Usta.
Şimdi.
<laughs> Hiç.
Oy, biraz döktük.
Olsun, bir şey olmaz.
Nasıl tezgah?
Tezgah. Sular neleri temizlemiyor.
Zaten peçete temizleme son. Yapışmış peçete. Peçete yapışmış.
<laughs> Yapışmış. Evet, karıştırmaya devam edelim.
Tamam.
Ben temizliyorum sizin için. Çırptım çırptım, karıştırdım.
Bu ne lan? Bu kedi de döndü.
<laughs>
Yağlı olacak bir de.
Evet.
Anne.
Sütünü dökmeye devam et istersen.
Süt nerede o zaman? Dur şuraya koyalım. Değil kıvamda döndü.
Neyin kıvamına döndü?
Her girdi.
Ten rengi. Yağınızı da dökün.
Helikopter helikopter. Dur.
Azıcık yağ da koyuyoruz. Evet.
Of, çok da güzel oldu.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Bunu şeyleri yanlış mı yaptım?
Ben hepsini yiyeceğim.
Ya Allah'ım. Sen de benim her şeyime göz dikiyorsun he.
Yok ya. Göz dikmek değil. Ha, sen yiyeceksin hepsini.
Evet bebeğim mi?
Biz kepekli un kullanıyoruz.
Kepekli un yapayım mı?
Evet.
Yavaşça dökelim. İstersen yarısını da birazcık şey yap. Karıştır. Topaklanmasın.
Tamam. Furka döndü.
<laughs> Evet.
Artık yavaş karıştırıyor he.
Evet.
Abi de bu un.
Ama senin daha hızlı karıştırman gerekiyor. O biraz sonra açılacak.
Ama her şey geliyor.
<laughs> Evet.
Oink oink oink.
Wink wink.
Oink oink oink.
Wonk wonk.
YouTube'a yükle bunu ya. Ben YouTube'a.
Ne?
YouTube'a
YouTube'a mı? YouTube'dan seyretsinler mi seni?
Evet. Ama YouTube'a nasıl video yap indirileceğini bilmiyorsun sen.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Atıyorum ya YouTube'a.
Nasıl?
O zaman ne yapsınlar? Senin kanalını seyretsinler mi?
Bir de
Ne yapsınlar?
like.
Like. Like'lasınlar, tamam.
Açılmadı. Sert
O zaman şey yapman gerekiyordu. Kanalıma hoş geldiniz falan demen gerekmiyor muydu?
Yok. Ya öyle dedim de. Ama bazen diyorum. Şöyle şunu bir koyacaktım başlayacaktım.
<laughs> Ne diyecektin? Ha?
Şey demeyecek.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Yardım ister misin?
Helikopter. Arkadaşlar ben madem öyle de yapıyorum. Daha oluyor.
Böyle de yapıyorsun, daha hızlı oluyor.
Anam.
Şey mi?
Elime değdi.
Bir şey olmaz. Arkadaşlarına taktik mi veriyorsun?
Evet. Helikopter helikopter. Hadi helikopter yapmışım. Aa.
Krepte çok başarılısın bence. Arkadaşların da yapacağını düşünüyorum.
Boing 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 boing. Ya şunu
Daha un ekleyecek misiniz Yiğit Bey?
ekleyeceğim tabii.
Ha.
Eklemeyeyim mi?
Nasıl kıvamı? Bir kıvamına bak istersen.
Biraz güzeldi.
Hmm.
<clears throat> Bakayım mı?
Evet, kıvamımız güzel. Çok az dökmen lazım çünkü kıvamı gayet güzel olmuş.
Oldu. Oldu mu?
Evet. Biraz daha karıştıralım. Çıkı çık çıkı çık çıkı çık çıkı çık. Çık çıkı çık çıkı çık çık çık.
Helikopter yaptım valla.
Yeni bir taktik öğreniyoruz Yiğit'ten. Böyle daha mı hızlı güzel çırpılıyor?
Oha.
Biz kepekli un kullanıyoruz oğlumla.
Evet oradan
Normal un kullanmıyoruz. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz, değil mi?
yok. Sağlıklı değil ama. Bunu yenmez.
Hayır, yenmiyor. Yemeklere katarken kepekli kullanıyoruz sağlıklı olması için.
<coughs>
Hadi bakalım. Şimdi krep başına. 3.
Arkadaşlar biz videoyu durdurduk, sonra yeniden başlattık.
Çünkü krebimizi pişireceğiz artık.
Çünkü evet. Arkadaşlar kepekli un sağlıklı bu arada.
Evet. Ne yapıyorsun şu anda?
Krebi koyuyorum.
Ha.
Ne yapıyor benziyorum?
Tamam.
Allah.
Evet.
Of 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 of. Tık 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 tık.
Tamam. Dök dök abi. Ama birazcık tabii daha dikkatli davranabiliriz.
<laughs> Hayır, sıçradı.
<laughs> Şöyle ben yardım edeyim mi sana? Evet. Sıkıntı yok.
<laughs>
Hani tamamını doldurursak en azından hem kalp şeklinde bir krebimiz olmuş olur diye düşünüyorum.
Krep olur. Krep. Kalp değil.
Oo, çayımız da hazırlandı.
Çay.
Kahvaltıya.
Çay getir. Çay çay. Çay hazırlanmamış ki daha.
Herkese çay, Şakir'e yok. <laughs>
Anne bakın. Şey hazırlanmadı daha. Çünkü daha dolmamış.
Evet.
Akşam içmişim.
Sen bunu peki nasıl yiyorsun? Genellikle peynir sağlıklı olarak, sonra çikolata yardımıyla üstüne çikolata sürüyorsun.
Çikolata yardım. Evet de benim kafamda ne var abi?
<laughs> Peçete.
Yok. O değil. Tavanda. <laughs>
Evet, bu arada kreplerimiz her ne kadar Yiğit biraz taşırmış olsa da güzel olacak diye düşünüyorum.
Bitti.
Başardık mı?
Bir hafta bana.
Evet, elimizde un olmuş.
Evet.
<laughs>
Elimiz çok uzun olmamış ya. Benimki yok.
Krep yaparken dans etmek daha mı güzel yaptı hale getiriyor krebi? <laughs> Evet, krepler pişiyordu.
Evet.
Evet.
Ah elim.
Ne durumdayız?
Elime yapıştı.
Eline mi yapıştı?
Evet. Yıkayayım.
Hemen yıka. <laughs> Bu arada Yiğit Seyfi eline yapışan şeylerden hiç hoşlanmaz. Çok temizdir. Hemen yıkar.
Evet, o zaman paraları getir, onları da yıkayalım. <laughs>
Evet.
Anne bu ne ya? Bozdun işte.
Biraz bozdum çünkü çok şekilsiz koyduk ya. <laughs>
Arka arkaya koyuyorsun.
Hoppa.
Hadi.
Kalplerimiz birazcık bozuldu.
Olur.
<laughs> Yiğit bu acayip yapışmış.
Evet çünkü ben koydum ya. Ben sakatım.
<laughs> Sakar.
Sakat mı sakar mı?
Sakar. Videoya yazsınlar mı? Sakar mı sakat mı diye.
Ya Allah'ım, yorumlarda yazın. Yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın o zaman.
Nasıl yapacağım ya? Susadım.
Susadın mı? Evet ustam.
Ha.
Kreplerimiz
Hazır mı?
gerçekten gayet böyle kalp kalp oldu galiba ya.
Ben yiyorum.
<laughs> Evet.
Bu neydi lan?
Arkadaki inşaattan geliyor herhalde.
Yok. Yok canım.
Evet arkadaşlar.
Öndeki inşaatlar geliyorduk.
Böyle kreplerinizi sizler de hazırlayabilirsiniz.
Ne yapıyorsunuz siz? Orada bakmayıp oyun mu oynuyorsunuz?
Tekrar gösterelim mi Yiğit? Tekrar gösterelim mi?
Ama gene mi yapacağım? Bunları artık ayrı tabağa koyuyoruz. Çünkü
Sunumumuz da harika olacak gibi.
evet. Biraz da sen yap, ben kusacağım ya.
<laughs> 2-1.
Arkadaşlar biz annemle bugün krep yaptık. Hepinize bay bay.
Evet.
Görüşürüz. Burada videoda bitti.
Siz de evet. Siz de annelerinizle güzel bir vakit evet, güzel bir vakit geçirebilmek için.
Krep yapabilirsiniz. Enes Batur'da filmini izlemeyi unutmayın.
Kimin?
Enes Batur.
Ha, Enes Batur'un hayranı Yiğit Seyfi. Onun filmini de izlemeyi unutmayın.
Evet.
Öpüyoruz sizi. Görüşürüz.